Şu anda biber bizim ilk, ilk, ilk çıkışta mesela iki iki buçuğa kadar kalktı biber, yani tarla biberi. Ondan sonra bir, birin altına kadar düştü. Şu anda hala e, biz on birinci ayda yaşıyoruz. Biber geçen sene bu şeyde bu ayda dört milyondu. Şu anda altı yüz yedi yüz bir milyon. Günde en azından yüz tona yakın biber şeyi en az yirmi, yirmi tonu atıyor yani. Eskiden sırrın mırınlar da alıyordu, şey yapıyordu. Onlar da tezgah mezgah olarak kaldırmış. Yani bayağı millet perişan. E o çok olduğu için bir de işte bu pandemi dönemi oldu ya. Mesela e, lokantalara gidiyordu, mesela taziye evlere gidiyordu, düğün salonlara gidiyordu. Şimdi onlar hepsi kapalı. E tabii ki biber kim, kim yiyecek? Ama herkes kendi şeysine kadar da kapalı şey yaptı yani. Yani kurutmayla her şey yaptılar yani. Herkes kendi gözüne iki, iki misli yaptı mesela. Şu anda kimse olmuyor. Fiyatlar şu anda torbalı biber mesela kilosu beş ile bir milyon arası. Ama paket olsun, marketler için paketler oluyor. O da bir buçuk iki arası. Biber de kalkması da zannetmiyorum yani.